Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size Venezuela'nın para birimini gösteriyorum arkadaşlar. Paralarını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yirmi adet. Hepsi de aynı e, renkte değil, hepsi de farklı farklı renkte. Aynı ülkelerin bulunduğu durum gibi egzotik arkadaşlar. Paraları uzun, görüyorsunuz. Yani uzun bir para birimleri var. Şöyle bir yaklaştıralım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Arkasını gördüğünüz gibi kağıt kalitesi hemen hemen bizim paramızı andırıyor. Ama paraları uzun ve her renk arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi her renkte cıvıl cıvıl para birimleri. Evet. Venezuela para birimleri arkadaşlar. Tam yirmi adet. En büyük paraları on bin liradan başlıyor. on bin lira, beş bin lira, iki bin lira, bin lira, beş yüz, iki yüz, yüz, elli, yirmi, on, beş ve iki. E, resimlerde hepsi çoğunluğu farklı arkadaşlar. Ama çoğunluğu da ikili olarak görünüyor zaten. Bu da işte onların e, hükümette, hani devletin içerisinde önemli olan figürlerin, yani önemli olan kişilerin, böyle şahısların resimlerini koymuşlar. Kimisi asker, kimisi Kızılderili, kimisi savaşçı, kimisi çok önde gelen büyük bir düşünür. Onlara göre gördüğünüz gibi arkadaşlar Venezuela yirmi birli para set, para seti arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Farklı paralarla bundan sonra farklı paralarla görüşeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.